Camimiz Niksar Sanayi Camii bin dokuz yüz doksan dört yılında faaliyete geçti. Yine bin dokuz yüz doksan dört yılında kubbesi yapıldı. doksan dört yılında kubbesinin yapılmasıyla leyleklerin göçüne uğradı. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Tokat'ımıza, Niksar'ımıza gelen leyleklerden iki tanesi kubbemize yuva yaptı ve her yıl tekrar, e, kubbenin üzerine gelerek deneyimli bir şekilde yuvasını devam ettirdi. Yaklaşık yirmi yedi yıldır her yıl navigasyon falan olmadan on altı Mart'ta dişisi, sekiz Mart'ta bir hafta önce de erkeğe geliyor. İkindi namazdan sonra biz burada toplanıyoruz. Bakıyoruz on altıyı kırk geçe erkeğe iniyor sekiz Mart'ta. Bir hafta kalıyor, yuvayı düzenliyor. Bir hafta sonra on altı Mart'ta da dişisi geliyor. Her yıl genelde üç tane yavru yapıyor bizim leyleğimiz. Normalde iki tane yapar ama bizim leyleğimiz her yıl üç tane, e, yavru yapıyor. Eylül'ün ilk haftası itibarıyla da Niksar'dan göç edip gidiyorlar. Ertesi yıl tekrar iki tane leylek geliyor. Vatandaşlar dışarıdan sanayi bölgesi olduğu için vatandaşlarımız buraya geldiği zaman, e, ister istemez görüntü alıyorlar. Dikkatlerini çekiyor. Aşağıdan yukarı minaremizin üzerine çık-, çıkarmıyoruz ama yine de aşağı kubbeden, e, izliyorlar. Vatandaşlarımız güzel tepki veriyorlar. Hatta her gelen soruyor. Kaç yavru yapıyor? Her yıl geliyor mu? Bu gibi sorularla karşılaşıyoruz. Biz de burada onlara bir şekilde tercümanlık yapmaya çalışıyoruz. Leyleklerimiz bizim camimizin ve sanayi bölgemizin maskotu oldu artık. Her yıl geldikleri için de vatandaş, e, özlemle Mart ayının gelmesini bekliyor. Her yıl sekiz Mart'ta cami cemaatimiz ikindi namazını çıktıktan sonra bahçede toplanır ve ilk gelecek leyleği bekler. on altıyı kırk geçe ilk gelen leylek gelir ve herkes alkışlayarak leyleğimizi karşılarız bu şekilde.